Kaan Urgancıoğlu 8 Mayıs 1981 tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi Sermaye Piyasası ve Borsa Bölümü mezunudur. Üniversite eğitimi aldığı sırada oyunculuğa merak salan Kaan Urgancıoğlu okulunu dondurmuş ve oyunculuk üzerine eğitim almıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2002 yılında yayınlanan Karaoğlan dizisiyle yaşamıştır. Yapımcı Abdullah Oğuz 2002 yılında Suat Yalaz'ın çizgi romanını televizyona uyarlamaya hazırlanırken Karaoğlan rolü için hem oyunculuk yeteneği olan, hem yakışıklı, hem ata binebilen hem de tanınmış bir yüz arıyordu. 2002 yılında üniversite 2. sınıftayken daha önce de ata bindiği için Karaoğlan isimli bu diziye aile dostları Demet Akbağ'ın vesilesiyle seçilmiş. Kaan Urgancıoğlu 1.82 boyunda, 75 kilo ve boğa burcudur.